Arkadaşlar yaptığım kanal çekilişleri, Telegram grup çekilişlerine katılmak, kazanmak için duyuru kanalıma gelebilirsiniz. Sohbet grubumuz da var. Hepsinden haberdar olmak için duyuru kanalıma ve sohbet grubuma sizi beklerim. Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bu videomuz arkadaşlar 3 adet tamamıyla yatırımsız ödeme kanıtlı kazanç sağlayabileceğiniz arkadaşlar devam eden airdroplar size tanıtmış olacağım. İlk arkadaşlar benim devamlı attığım ve her günde çekim yaptığım arkadaşlar Kwai uygulaması. Burası arkadaşlar bir borsa değil, burası bir sosyal medya uygulaması. Buraya her davetiniz arkadaşlar size kazanç sağlıyor direkt nakit olarak ve arkadaşlar Kwai Gold kazanıyorsunuz. Her arkadaşınız için toplamda arkadaşlar en fazla 100 TL kadar kazanç sağlıyorsunuz. Arkadaşlar içeride 400 TL kadar mevcut. Ben arkadaşlar buradan devamlı çekim yaptım. Yani ben buradan 2000 TL arkadaşlar rahat bir çekim yaptım. Şu an Papara'da da var. Benim 200-250 TL kadar. Onun haricinde arkadaşlar benim banka hesabıma çekimlerim de var. Bakın bu şekilde arkadaşlarınızdan komisyon alıyorsunuz arkadaşlar. Video izliyorsunuz. Kwai Gold kazanıyorsunuz. Ve arkadaşlar her gün giriş yapıyorsunuz. Yine Kwai Gold arkadaşlar kazanmış oluyorsunuz. Papara'ya çekimleri yapıyoruz. 5 saniye arkadaşlar anca sürüyor. Benim bir sürü canlı çekim videom mevcut. Papara'daki şu 200 TL benim Kwai'den çekimlerim. Bakın son işlemlere giriyorum. Bakın hepsi Payermax arkadaşlar. 50, 50, 100. Hatta arkadaşlar şurada bir 500 TL daha çekim vardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani ben 2000 TL'den fazla buradan arkadaşlar kazanç sağladım. Her gün de çekimi yapıyorum. Hemen kaydı da göstereyim. Açıklama kısmındaki linke tıklayın. Kwai indirin yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz. Hemen telefon numaranıza kaydınızı gerçekleştiriyorsunuz. Ve arkadaşlar direkt nakit ödülle zaten başlamış oluyorsunuz. İkinci uygulamamız arkadaşlar Yeep adında yine bir sosyal medya uygulaması arkadaşlar. Yine bunlar da sizin yaptığınız işte beğeniler olsun, arkadaşlar davetler olsun. Size arkadaşlar kendi coin'inden veriyor. Onlar arkadaşlar bir Yeep coin 1 dolara eşler arkadaşlar. Bu şekilde buradan kazanç sağlıyorsunuz. Minimum çekme arkadaşlar burada 10 dolar. Bakın her arkadaşın için diyor 0.3 Yeep kazanıyorsun diyor coin olarak. Yani arkadaşlar 30 cent her arkadaşınız için kazanmış oluyorsunuz. Yine sizler de burada bakın fotoğraf var arkadaşlar. Fotoğraflara, videolara yine beğeni yaparak buradan arkadaşlar sizler bir kazanç elde ediyorsunuz. Yeep coin bu şekilde görünüyor. 10 dolar olduğu zaman da burada withdraw diyorsunuz. Yeni çekim diyorsunuz ve arkadaşlar çekim yapıyorsunuz. Herhangi bir fee vesaire de almıyor arkadaşlar. Direkt TRC20 üzerinden zaten çekimleri gerçekleştiriyorsunuz. Buraya da nasıl kaydolacağınızı göstereyim arkadaşlar. Açıklama kısmındaki Yeep linkine tıklayın arkadaşlar. Direkt sizi mağazaya yönlendirmiş olacaktır. Bakın uygulamamız bu. Yeep isimli, bunu indiriyorsunuz. Tıpkı Kwai gibi arkadaşlar. Numaranız ile kaydolup hemen hesabınızı açmış, kazanmış oluyorsunuz. Üçüncü uygulamamız arkadaşlar Fexobit isimli bir diğer borsa uygulaması. Arkadaşlar bu borsa size kaydolduğunuz zaman bir adet kasa veriyor. Kasa arkadaşlar sizler 2 ay boyunca ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar eğer uzatmak isterseniz uzatıyorsunuz ve arkadaşlar direkt olarak iptal de edebiliyorsunuz. Tamamen yatırımsız bir şekilde arkadaşlar size kasa içerisinden bir miktar çıkıyor. Bakın ben kasayı açtım, bana 50 TL'lik arkadaşlar bir kripto çıktı. Bunlar parça parça, mesela bakın Btc vermiş, Usdt vermiş, Sol veya ApeCoin vermiş arkadaşlar. Bunlar küçük olan satılamayanları bakın şurada ufak bakiyeleri TL'ye dönüştürüyor. Buraya tıklıyorsunuz. Hepsini arkadaşlar TL'ye dönüştürüyorsunuz. İster onunla kripto alırsınız, isterseniz arkadaşlar direkt banka hesabınıza çekim yapabilirsiniz. Bu da arkadaşlar tamamen yatırımsız. Referans geliri falan yok arkadaşlar bu uygulamanın. Yani Fexobit'in kendi sitesine girip üyeliğinizi yapıyorsunuz. KYC'nizi yapıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bakın şurada kasa bilgileri yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar bakın benim de aldığım silver kasayı alıyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. 100 TL'lik bir kasa bu. Direkt kendileri veriyor arkadaşlar. Onu aktif ediyorsunuz ve direkt olarak sizin hesabınıza varlıklarım kısmında arkadaşlar burada farklı değerde bir kriptolar çıkıyor. Yani 500 TL, 1000 TL çıkanlar da var. Yani tamamen rastgele arkadaşlar. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Borsadaki bu bonusu aldıktan sonra bakın şurada yenileme tarihi yazıyor. Yenilemeyi de iptal et yazar arkadaşlar. Siz bunu direkt olarak iptal ettiğin bu şekilde herhangi bir ücret falan da gelmeyecektir arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar diyor ki ben bu tarihten sonra her ay diyor yenileyeceğim diyor. O şekilde arkadaşlar ücret çıkar. Yani kullanmayacaksanız zaten direkt olarak buradan arkadaşlar bonus aldıktan sonra yenilemeyi iptal et diyorsunuz. Borsada işiniz de bitmiş oluyor. Değerlendirebileceğiniz bu 3 yatırımsız airdrop'u tanıttım. Bütün işlemler bu kadardı arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.